Şöyle şurada üç tane araba var. Nissan Qashqai, Fluence, bir de Ford Focus. Bir de şurada siyah bir güzel bir araba var. Onu da gösterelim. En azından bazı arkadaşlarımız bize çok kızıyor. Alınabilecek arabayı göster diyorlar. Bu alınabilecek bir araba bence. Değil mi abi? <laughs>
Emsali yok, altmış yedi bin kilometre.
Öyle mi? Opel Astra iki bin altı model bir altı Business altmış yedi bin kilometrede arkadaşlar. iki bin on altı ve sağ arka çamurluk.
Sadece sağ ön çamurluk, başka hata boya yok.
Evet, şöyle aracı, aracın kilometresi tabii ki yılına göre düşük.
Evet abi, kilometreyi göster abi.
Onu söyleyelim. Ve aracın içi gayet güzel. Bir de sıcak abi. Elim dondu vallahi.
Aa, gel otur abi.
<laughs> Şöyle video çekiyoruz abi.
<laughs>
Güzel bir araç. Şu orijinalinde şu Android var mı?
Evet. Orijinal abi, orijinal var.
Orijinali var.
Aynen abi.
Evet.
Müfürle. Çok kullanışlı bir araba abi.
Evet, Opel Astra arkadaş.
Tank gibi araba. Opel Astra. J, J kasa abi.
J kasa diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle etiketini paylaşalım abimizin. Alınabilecek bir araba. Kilometresi düşük. Fiyatıyla ilgili arayıp pazarlık yapabilirler değil mi abi?
Bak bir pazarlığımız var.
Etiketini çektim abimizin.
Nereden abi?
CarVisit kanalında paylaşacağım birazdan abi. Video bitiminden sonra.
Eyvallah abi.
Ve bu Opel Astra ya manuel değil mi abi? Onu da belirtelim.
Manuel abi.
Manuel arkadaşlar.
Tabi. İç kozmetiği çok temiz abi.
Evet, gayet temiz bir araç.
Sıfıra yakın bir
Onu söyleyelim. Şöyle aracın içi bu şekilde. Siyah renkli.
Evet. Yağmurlu olduğu için bugün temizledik ama yine kirlendi.
Yani o, o bir kusur değil abi ya. J kasa, sedan, Opel Astra arkadaşlar. Son defa etiketini paylaşalım. yedi yüz kırk beş bin T L'ye böyle bir Opel Astra <coughs> alabilirsiniz. Şöyle abimizi de göstermiş olduk.
Eyvallah.
Birazdan bunu da paylaşacağız. Ve devam edelim. Şu B M W'yi göstereceğim abi. Sonra da şuraya döneceğim. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Paylaşacağım abi.
Eyvallah. Ay, CarVisit.
CarVisit kanalını. Evet abi.
YouTube'da mı abi?
YouTube'da abi.
Eyvallah abi.
Eyvallah, teşekkür ederiz. <coughs> Evet. Şöyle bir B M W var arkadaşlar. üç on, üç yirmi, üç on altı arkadaşlar. Manuel üç on altı makyajlı iki yüz kırk sekiz bin kilometre bir B M W orijinal demiş. Değişen yok demiş abimiz. Şöyle B M W'yi göstereyim size. Şöyle de bir fotoğraf çektim. Belki bu aracı kapak fotoğrafı yaparız diye. Fiyatını hemen gösterelim size. yedi yüz yirmi bin T L, iki yüz kırk sekiz binde bir B M W ve abimize teşekkür ediyoruz. Bu aracını sizinle paylaşacağız. Onu da belirtmiş olalım. Yağmur da yağıyor bir yandan.
Ve devam ediyoruz. Abimize teşekkür ediyoruz. Şöyle devam edelim. <coughs> Şu üç arabayı çekeceğim dedim. Bu üç arabayı da sizinle buluşturalım. Bakalım bunların fiyatları nasıl? Hemen iki bin on üç model Ford Focus üç kasa arkadaşlar. yüz doksan dokuz binde altı yüz kırk bin T L'de bir fiyat yazmışlar. Bu Focus üç kasası için. Sizin mi abi?
Evet.
Dizel mi?
Dizel.
bir altı dizel.
bir altı dizel abi.
Şöyle aracı sizinle paylaşalım. Manuel mi?
Manuel.
Manuel bir araç arkadaşlar. Tutulan bir araç. Onu söyleyeyim. Ankara'da piyasası olan bir araç. yüz doksan dokuz bin kilometrede. Etiketi burada.
Bu, bu arada işleri var mı orada?
Ve şöyle aracın içini de merak edenler için paylaşalım. Manuel Ford Focus üç iki bin on üç model.
Mesela ya da orada da fiyatları biz ya. Oldu da bu araba var ya.
Fiyatı altı yüz kırk bin lira arkadaşlar. Bu aracın fiyatı altı yüz kırk bin T L. Devam ediyoruz. Abi teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Videoyu çektik. YouTube'da paylaşacağız bir iki saat sonra abi.
Tamam.
Şöyle devam ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Çekebiliriz abi sizinkini değil mi? Heh.
Alday gel Alday çekirdekçi.
Kolay gelsin. Çekebiliriz değil mi? iki bin on bir model Renault Fluence. Business paket arkadaşlar.
Alday gel Alday.
Evet.
Çekirdekçi.
Ali dayı nasılsın?
İyiyim sen. Bu hangi kanal ben akşam izleyeyim.
Nasıl? Car Visit.
Karvizit.
Evet.
Karvizit.
Evet, Car Visit C ile başlıyor, tamam mı? Unutma.
Karvizit C ile başlıyor.
Ali dayı şöyle gösterelim. Ali dayı.
Alday geldi Alday.
Ali dayıyı gösterdik şöyle. Bu Fluence'i çekebiliriz değil mi abi?
Çek abi.
Eyvallah, kolay gelsin.
Gizli saklımız yoktur.
<laughs> Eyvallah. Gizli saklımız yok derken arabayla ilgili diyorsun değil mi abi?
Her şeyle ilgili abi.
<laughs> Evet.
Sünüsüm son derece temizdir. Askerliğimi Kars'ta yaptım abi.
Evet. Renault Fluence Business iki yüz kırk bin kilometrede ve bu manuel mi?
Manuel.
Ha, manuel bir Renault Fluence, benzinli mi, dizel mi?
Evet. Dizel. bir beş dizel.
bir beş D C I arkadaşlar. Dizel.
Evet. iki buçuk boya var.
iki buçuk boya var.
Değişen yok.
Değişen yok.
Orijinal.
Fiyatı da abi bir, bir üzerinde bir oynamıştın. beş yüz kaç yazmıştın sonra?
Bir daha, bir, bir daha siz de oynayın, oynatabilirim yani.
<laughs> Şöyle.
Fiyat elimizde olan bir şey. Avraya otuz beş yapabilirim yani.
Eyvallah. beş yüz elli sonra kırka düşmüş abimiz Renault Fluence için ve beş yüz otuz beş de yapabilirim. Bence arayın. Arabayı tabii ki beğendiyseniz detaylı bilgi alabilirsiniz.
Evet, bakabilirsin. Yabancı değil.
Aracın içi gayet temiz görünüyor abi bence.
Evet.
Hani Yani şöyle gösterelim.
Tabii.
Manuel bir Renault Fluence'i sizinle buluşturuyoruz. Etiketini çektim. Şöyle bana göre temiz bir araç arkadaşlar. Yani iç kozmetiği gayet iyi. Koltuklarında herhangi bir deforme yok. Onu söyleyebilirim. Kilometre kaç bindeydi abi?
iki yüz kırk bizde.
iki yüz kırk binde bir
bir beş dizel.
bir beş
Bakımları yapılmıştır.
Fluence bir beş, evet. Şöyle zaten bu Fluence'in en iyi yanı bagajı abi. Bagajı çok geniş.
Evet.
Birçok emsalindeki araca göre çok geniş bagajı bir.
Bir ev içi bağaca girer.
Evet. Ve abimize teşekkür ediyoruz Fluence için.
Ben teşekkür ederim.
Aman. Kusura bakma hocam. Ve beş yüz otuz beş bin T L diyor. Aracı gösterdik. Bir daha şöyle gösterelim. Koltukları gerçekten de temiz. Onu söyleyebilirim. Herhangi bir yırtık.
Deforme yok.
Abi inme inme. Çektik zaten. Detaylı çektik.
Bultu bultuları çekebilirsin.
Ha, şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Paketi ne abi bunun?
Bu Sines.
Business he.
Evet.
Business. Normalde sunroof olması lazım ama Business'te yok mu?
Yok, bundan sunroof yok ya.
İkon da var he.
İkonda var.
Evet. Çok teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve abilerimize teşekkür ediyoruz. Buradan vedalaşıyoruz.
Bu da açabiliriz yani.
Yo, yo tamam abi, şöyle detaylıca gösterdik. Temiz bir Renault Fluence'i sizlerle buluşturduk. Otopazarındaki turumuza devam ediyoruz. Tabii ki gelen giden var, araçlara bakan var. Biz de şu araçlara devam ediyoruz, gösteriyoruz. Gösterebilir miyiz abi? Çekebilir misin aracı da?
Sıkıntı yok abi, çek.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Evet, iki bin on dört model bir tane Qashqai var. Şöyle. Dizel mi? bir beş dizel arkadaşlar diye biliyorum. Şöyle. Ee, Nissan.
Kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Sağ ol abi. Nasılsınız abi? Teşekkür ederiz abi. Sağ olasın. Eyvallah abi. iki yüz yirmi altı bindeymiş kilometresi. sekiz yüz elli bin T L'de bir fiyat yazmışlar. Bu Nissan Qashqai için bir beş dizel arkadaşlar. Manuel mi otomatik mi? Onu da merak ediyorum. Şöyle hemen baktım. Manuel bir Nissan Qashqai bu şekilde karşınızda. Bu da yine Türkiye'de piyasası olan bir araç arkadaşlar. Evet. Nissan Qashqai. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Hemen bir Ford Focus iki var. Ford Focus ikiyi sizinle buluşturalım. Çok teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin. <coughs> Kolay gelsin. Çekebilir miyiz abi? Ford Focus iki iki bin on Focus hatasız boyasız. Bir şey söyleyeceğim. Ben şuradan çekerken dedim bu arabanın rengi bu bu kadar beyaz olamaz dedim. Boyanmıştır diye düşündüm ama boyanmamış değil mi?
Hiç nokta boya yok abi.
Allah Allah. Yani şöyle rengi çok fazlasıyla beyaz duruyor.
Aynen. Pazarda tek.
Hani şöyle.
Aynen. Pazarda tek. Çek abi.
Evet. Hatasız ve boyasız bir iki yüz yirmi bin kilometrede Ford Focus iki.
İki buçuk.
iki buçuk mu abi?
Evet.
Kaç model? iki bin sekiz mi?
iki bin on.
iki bin on model. Şöyle araç gayet temiz görünüyor. Onu söyleyelim arkadaşlar.
Pazarda tek abi.
Pazarda tek. Yani şöyle beyazı çok şey yaptı beni. Hani yani şöyle normalde iki bin işte beşten başlıyor iki bin on, on ikiye kadar devam eden bir kasa.
Aynen.
Hani çok çok beyaz dedim, kesin boyanmıştır dedim ama ha, boyası çıkınca bayağı bir sevindim ben. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım yine arka kısmına. Temiz kullanılmış. Onu söyleyebilirim. Alınabilecek bir araç. Fiyatını daha söylemedim.
altı yüz on.
Evet, fiyatını duydunuz arkadaşlar. altı yüz on bin T L. Focus iki buçuk kasa arkadaşlar. Onu belirtelim. Dediğim gibi. Ve
Hayırlı yayınlar.
nasıl?
Türkiye'nin en ucuz arabasını çekmek ister misin?
Kaç bin lira abi?
doksan altı model Şahin S altmış sekiz bin lira.
altmış sekiz.
Evet abi, altmış sekiz bin lira.
Geliyorum dur abi.
Gel.
Şunu bir hemen paylaşayım. Şöyle etiketini paylaştım. bir altı dizel arkadaşlar. Dizel.
Yok, tüplü.
Tüplü mü?
Evet.
Tüplüymüş arkadaşlar. Düzeltelim. Trend paket iki buçuk kasa. Değişen yok. Boya yok. Hasar kaydı yokmuş.
Yok.
Fiyatı da altı yüz kaç? on.
altı yüz on.
altı yüz on bin T L'ye arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Araç dediğim gibi ben dışarıdan baktığımda çok beyaz. Kesin bunda boya var ya da boyanmış diye düşünüyordum.
Boya yok.
Hiçbir şey yokmuş abilerimiz.
Hatasız, boyasız, hasar kayıtsız.
Hatasız, hasar kayıtsız. Şöyle bir Focus iki buçuk kasayı.
Ezik, çizik, dolu izi, göçük hiçbir şey yok.
Abi zaten araç kendini gösteriyor ya. Ben dediğim gibi dışarıdan baktım.
Aynen öyle. Hı hı. İçini çektin mi?
Umarım içini çektim abi, tertemiz.
Hı hı.
altı yüz on bin T L'ye bu aracı alabiliyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Birazdan yayınlayacağız arkadaşlar. Bekir abi nasılsın? Hatasız boyasız. Evet. Bu gri havada mı beyazlar çok güzel görünüyor. Hemen devam edelim. Nerede o? Türkiye'nin. Bekir abi bu arabayı nereden buldun ya?
Abi araya araya buluyoruz. Biliyorsun bizi.
Vallahi hatasız boyasız derken abi şöyle hiçbir şey yok he.
Gerçekten hatasız boyasız abi. Sağ ön koltuğunu şey arka koltuğundan arka sağ ön kapısını bir aç da bir içine bir bak abi.
Hemen bakacağım. Şöyle.
Tamam.
Detayları burada. Bir Tipo arkadaşlar. Fiat Tipo. Hatasız, boyasız. Kapısını açtım. Hatasız, boyasız arkadaşlar. Güzel de bir Android teyp takmışlar araba.
He olur.
Ve bir Tipo almak istiyorsanız burada hatasız, boyasız bir Tipo var arkadaşlar.
Ha telefon vermiyorlar.
Bunu sizinle paylaşalım.
Motor dışarı parayı alamazsın.
Şöyle bir o taraftan çektim. Bir de şuradan
Motoru falan da saat gibi çalışıyor yani. Yok ya yakmaz falan yok.
çekiyorum.
Yok yok o kadar veremiyoruz. altmış beş lira tekrar. Yok ki zaten. Öyle bir fiyat araba yok.
Evet arkadaşlar.
Hayır, bir altı abi. Alure paket en dolusu.
Fiyatı ne kadar Bekir abi?
iki yüz elli bin lira abi.
iki yüz elli bin lira. Yani bu zaten normalde iki yüz yirmi bin, iki yüz otuz binlerde geziyor abi.
Fiyatı bu aralarda geziyor abi. Hata boya düşüyor.
Evet ama bu hatasız boyasız olunca tabii ki eder bence.
Teybi yeni daha garantisi de duruyor on bin lira abi teybine.
Kilometresi kaç abi? Evet doğru. Android teyip.
Kilometresi iki yüz elli bin lira.
iki yüz elli binde şöyle bir hatasız boyasız Tipo alabilirsiniz. Bunu da sizinle paylaşalım arkadaşlar. Gerçekten de güzel ve temiz görünüyor.
Abi Selex var, çeker misin?
Ve Türkiye'nin en ucuzu abi.
Selex var. Orada.
Seleksi çekelim abi. Şu Türkiye'nin en ucuz arabasını bir çekelim abi.
Eyvallah.
<laughs> Niye abi bu kadar ucuz?
Gerçekten en ucuz. Takastan geldi abi.
Ha, öyle mi?
Takastan aldığımız için
Bekir abi teşekkür ederim.
Abi teşekkür ederim. Allah'a
Şöyle bir tane Şahin var arkadaş.
Kardeşim az bu tarafa gelsin.
Şöyle bir Şahin'i çekelim şöyle. Türkiye'nin en ucuzu.
yalan söylemiyoruz kardeş.
Mobilet.
En ucuz zaten. yüz bin liradan açıyor doksan altı model.
Mobilet ver.
Evet, doksan altı model Şahin S bir de arkadaşlar.
Motorunda sıkıntı yok.
Evet.
Altında hafif çürükleri var.
Evet, hafif çürükler var. O da olsun abi ya.
Ee, dif- diferansiyelinde ses var. Başka hiçbir masrafı yok araba.
Onlar çözülebilecek şeyler abi ya.
Aynen öyle. Biraz para harcandı mı gayet bin lira hale gelir abi.
Bunu alıp köye atacaksın abi. Köydeki işlerini halledeceksin ya.
Abi yüz bin liradan açıyor Türkiye geneli ilan fiyatı.
Evet. altmış sekiz bin T L'ye Şahin arkadaşlar. Bir de araba fiyatları pahalı diyorlar abi.
Diyorlar abi, yapacak bir şey yok.
Diyorlar evet. Bence altmış sekiz bin bu araba için az bile abi. Onu söyleyelim. Etiketini paylaştık. Arayıp Detaylı bilgi alabilirsiniz. Ufak tefek sorunları var. Tabii ki bunu kendiniz sorarsınız ve ona göre değerlendirirsiniz. altmış sekiz bin T L'ye bu Şahin herhalde Türkiye'de bundan daha ucuzu yok. Bunu da sizinle paylaşmış olduk.
Yine yüz on binde iki bin on dört, iki bin dört model.
O da çok güzel. Şunu çekelim abi.
Onu çek, bunu çek.
<clears throat> iki bin on beş Allure Peugeot üç yüz bir arkadaşlar. yüz altmış üç bin sekiz yüz kilometrede bir Peugeot ve şöyle etiketini gördünüz arkadaşlar.
Evet. Kendine geçme geçme.
Şöyle.
İki parça boya var abi.
Bunda mı?
Aha.
İki parça boya var.
Değişen yok, kayıt yok.
Hasar kaydı yok. Değişen yokmuş.
Yok abi, değişen yok.
Hasar kaydı yok. Sadece iki parça boya var. Peugeot üç yüz bir iki bin on beş model, etiketini paylaşalım.
Allure.
Allure paketi arkadaşlar. Fiyatı ne kadar abi? Bunun fiyatı ne kadar abi?
beş yüz altmış beş abi.
beş yüz altmış beş bin T L'ye şöyle bir Peugeot üç yüz bir alabilirsiniz. Burada bir Megane iki hatchback var arkadaşlar. iki bin dört model bir altı on altı valve benzin L P G'li tabii ki. Dinamik paket yüz on bir bin üç yüz kilometrede orijinal ve
Hata boya yok abi.
kilometresi yüz on bir bin değil mi abi? Hata boya yok.
Evet abi.
Şöyle güzel bir Megane'ı sizin için paylaşıyorum. bir altı on altı valve Megane iki hatchback. İçini merak ediyorsunuzdur şimdi. yüz on bir bindeki bir araç nasıl olur diye. Şöyle içi gayet temiz. Onu söyleyelim. Paketi ne abi bunun?
Dinamik abi.
Ha, dinamik.
Dijital klimalı.
Dijital klimalı. Şöyle Megane ikinin arka kısmı da bu şekilde. Şahin'in başında büyük bir kalabalık var.
Bu da yüz on üç bin abi.
Bunun fiyatı ne kadar abi? Onu da söyleyelim.
Bu dört yüz altmış beş.
dört yüz altmış beş bin T L'ye bu Megane ikiyi satın alabilirsiniz arkadaşlar.
Buyurun abi. Parça hata boya değişen yok.
Tipo'yu söyleyelim. doksan dokuz model Tipo bir altı M P motor.
Saf benzin, yeni muayene.
iki yüz yirmi binde yeni muayene yapılmış. Ne kadar abi bunu?
Bu iki yüz otuz beş.
Bu da iki yüz otuz beş bin T L.
Döşemeler falan güzeldir abi.
Şöyle
Bu dört yüz doksan abi.
bunu da sizinle paylaşmış olduk bu Tipo'yu arkadaşlar.
Sağ olasın abi.
Tipo'nun içi bu şekilde. Merak edenler için bunu da gösterdik. iki yüz otuz beş bin bir Tipo. Şöyle. Bir de Peugeot ne?
üç yüz sekiz.
üç yüz sekiz mi?
bir altı V T I yüz on dört bin lira abi kilometre.
Comfort arkadaşlar. L P G benzin L P G'li yüz on üç bin, yüz on dört bin. Bu da iki boya değişensiz demiştin abi.
Kapı çamurluk, evet abi değişmez.
Şöyle içini de merak edenler için yine paylaşalım. Manuel. Arkadaşlar manuel bir Peugeot üç yüz sekiz benzin L P G'li. İki tane boyası varmış. Bu aracın da arka kısmını bu şekilde sizinle paylaştık.
O bende değil abi.
Değil mi? Bunun fiyatı ne kadar abi?
dört yüz doksan abi.
Bu da dört yüz doksan bin T L.
Bizimkiler emsalsiz abi.
Sen genel olarak arabaların iyi abi ya.
Hep öyle.
Evet.
Düşük kilometre, boyası az.
Boyası az, evet.
Hepsi ekspertiz garantili.
Evet, ekspertiz garantili. Şöyle otopazarına geldiğinizde en sağda sonlarda doğru. Şöyle görüyorsunuz. dört yüz kaçtı abi bu?
doksan abi.
dört yüz doksan bin T L'ye. Şöyle bir Peugeot üç yüz sekiz alabilirsiniz. Evet abi teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim abi, görüşürüz.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Sağ olasın. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu Ege sende mi abi?
Yok abi, bende değil o.
Tamam devam ediyoruz.
Gerek çekeceksin abi.
Ha Selex'i çekelim abi gel. Sana söz verdik abi. Hangisi? İkinci.
Gençler daha geldi gençler.
Şu mu?
Yok öbürü.
Şu çalışma. Ha, tamam. Doğan Select arkadaşlar. Bordo renkli bir Doğan. Araç şu şekilde. Yani bu Ankara'da yine söylüyorum her zamanki gibi Tofaş, Şahin, Doğan özellikle Ankara'da acayip tutuluyor abi.
Evet.
Sebebini bilmediğim bir şekilde.
Abi kaporta boya yeni, motor yeni revizyon, muayene yeni.
Her şey yeni diyor ne?
Evet abi.
Şöyle bir Tofaş, Doğan arkadaşlar. Et,
Kapı işleri sürüksüz.
kapı işleri çürüksüz. Boya yeni, motor yeni, ses sistemi varmış. Satılık Doğan Select etiketini paylaştım. Fiyatına ne kadar diyorsun abi?
Abi iki yüz yirmi diyorum da askere gideceğim, şeyler yapacağım.
Askere mi gidiyorsun?
Evet.
Evet, yakışıklı kardeşimiz askere gidiyormuş. Şöyle aracını satıp askere gideceği için bir şeyler daha yaparım diyor. iki yüz yirmi bin T L kendisinin satış fiyatı arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Abi teşekkür ederim.
Devam ediyoruz arkadaşlar.